Makel'le çalışmak eğitim hayatım açısından güzel bir çalışma şekli oldu, güzel bir proje oldu. Şu açıdan iyiydi. Öncelikle fabrika gezimiz oldu. Fabrika gezisinde üretim yöntemlerini yakından görme şansımız oldu. Yapacağımız projenin içinde daha çok içinde olmamızı sağladı bu.
Makel projesi bence bütün jüri grubu için başarılı ve önemli bir projeydi. Çünkü gerçekten fabrikaya gidip plastik enjeksiyonun nasıl yapıldığını, kalıplardan nasıl çıktığını ve bir ürünün sadece kağıtta tasarlanmayıp üç boyutlu haliyle nasıl gerçekleştiğini görmüş olduk. Sanayi ve üniversite arasındaki işbirliği de çok önemliydi. Özellikle jürilerimize gelip bize kritiklerde bulundular ve sadece kalemle çizdiğimiz kağıt üstündeki şeyleri değil, gerçekten üretimi de düşünmek zorunda kaldık.
Bu projede öncelikle öğrencilere projeyi tanımlayan, hedeflerini anlatan bir föy, yani proje briefi verdik. Bu doğrultuda öğrenciler çeşitli personalar, profiller, kullanıcı profilleri hazırladılar. Bu farklı profillerden farklı konseptlere ve inovatif fikirlere ulaştıklarını düşünüyorum. Bunun piyasa bağlamında, yani sektörle birlikte yapılmasından çok faydalandıklarını düşünüyorum. Böylece daha gerçekçi proje yapabildiler mezuniyet öncesi. Aynı zamanda verdikleri tasarım kararlarının sebeplerini de görebilmiş oldular sanayideki uygulamayı görerek. Makel'in teknik desteği, prototip yapımı çok önemliydi bu projede. Hem öğrencilerimize hem Makel'e bu süreç için çok teşekkür ederim.
Ben mesela trendlerden etkilenerek biraz bir şeyler yapmak istemiştim. Günümüzde çok fazla artık akıllı evler, yani teknolojinin de gelişmesiyle akıllı evler ve bu tarz şeyler çok fazla gelişti. Biraz aslında buna yer vermek istedim personamda. Ve bu yüzden biraz üst kesimi ele almıştım persona olarak. Burada da bu yüzden dokunmatik bir ürüne gittim. Hem üst segment olması hem akıllı evlerle ilgili olması sebebiyle.
Projeyi yaparken ben farklı bir malzeme nasıl kullanabilirim plastikten başka? Çünkü Makel'in de yaptığı gibi yeni malzemeler çok fazla ilgi çekmeye başlamış. Ben de kumaş kullandım projemde. Su geçirmez, dayanıklı bir kumaş kullandığımda, bunun esnekliğini kullandığımda acaba nasıl bir proje ortaya çıkar bunu görmek istemiştim ve sonuç olarak da bu elimdeki projem oldu.
İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarımı Bölümü olarak firma çalışmalarına çok önem veriyoruz. Profesyonel firmalarla öğrencilerimizi buluşturuyoruz ve kendi tanımladığımız tasarım iş tanımı üzerinden bir dönem boyunca proje yürütüyoruz. 2014-2015 firmalarımızdan birisi yine Makel oldu. Geçmiş yıllarda da birlikte çalışmıştık. Makel ile birlikte insanların gündelik yaşamında elektrikle buluştukları arayüz olan elektrik anahtarlarını ve prizlerini tasarladık. Çok başarılı bir süreç oldu hem öğrenciler hem akademik kadromuz için. Makel'in de desteğiyle öğrencilerimiz yalnızca maket yapmak yerine tasarladıkları projenin en sonunda hızlı prototipten çıkmış halinde test etme imkanına kavuştular. Firmalar açısından da üniversitelerle çalışmak tabii ki faydalı oluyor. Çünkü piyasa, pazar koşullarıyla şartlanmamış daha yaratıcı fikir potansiyellerine ulaşma imkanı oluyor. Bizim için de çok iyi çünkü teknik altyapı ve maddi destek gibi önemli konuları çözüme kavuşturmuş oluyoruz. Bu vesileyle hem İstanbul Teknik Üniversitesi'ne hem de Makel'e teşekkür ederiz.